Ali.
Bu çiçekler sana.
Ali.
İzle.
Bu film sana.
Ali.
Merhaba.
Naber?
Orada mısın?
Bir şey söyleyelim mi?
Ali, Emine seni çok seviyor.
O seni çok seviyor.
Ali, Emine seni seviyor.
O seni çok seviyor.
Ali, Emine seni çok seviyor.
O seni çok seviyor.
Ali, Emine sana aşık.
Ali, Emine seni seviyor.
Çok seviyor.
Ali ve Emine sevgililer gününüz kutlu olsun. Oley.
Ali ve Emine sevgililer gününüz kutlu olsun.
Ali ve Emine sevgililer gününüz kutlu olsun. Oley.
Ali, Emine sana çok aşık.
Çok aşık.
Ali, Emine seni çok ama çok seviyor.
Çok.
Ama.
Çok.
Seviyor.
Ali, Emine sana aşık, aşık, aşık.
Aşık, aşık, aşık.
Ali, Emine seni öyle çok seviyor ki.
Ay biz bile kıskandık valla.
Ali, Emine seni ne kadar çok seviyor biliyor musun?
İşte tam bu kadar.
İşte bu kadar seviyor.
Ali, Emine seni dünyalar kadar seviyor.
Son nefesimde başucuma bakıp yanımda seni görmek istiyorum. Seninle hayırlısını diliyorum.
Ali ve Emine.
Sizinki efsane bir aşk.
Sizinki güçlü bir aşk.
Sizinki.
Kutsal bir aşk olacak.
Ali ve Emine.
Harika bir aşkınız var.
Tıpkı Aslı ile Kerem gibi.
Tıpkı Romeo ve Juliet gibi.
Sen hiç umulmadık bir zamanda karşıma
Yani bizim gibi.
Afalladım, sen kusuruma bakma, aşk evime hoş geldin. Anlamı yok artık sensiz.
Biz geçen zamanın
Ali, Emine seni çok özledi.
İşte aşk dediğim böyle olmalı.
Ali.
İyi ki aramızdasın ya.
Ali.
İyi ki varsın. Yeni bir sayfa açıp her satırına senin adını yazıp her gün ellerimi göğe açıp seninle hayırlısını diliyorum. Kalp yoluna adım atıp aşk izlerini de peşime takıp son nefesimde başucuma bakıp yanımda seni görmek istiyorum. Seninle hayırlısını diliyorum.
Ali ve Emine birlikte nice yıllara.
Çok uzun yıllar.
Çok yaşa Ali, çok yaşa Emine.
Bele 100 yaşına kadar yaşayın.
Son nefesimde başucuma bakıp yanımda seni görmek istiyorum.
Sağlıklı.
Seninle hayırlısını diliyorum. Seninle hayırlısını diliyorum.
Güçlü. Huzurlu.
Uzun umurlarınız olsun yavrularım.
Ali, Emine ile her şey çok güzel olacak.
Ali Emine ile her şey o kadar güzel olacak ki.
Mutluluktan havaya uçacaksın.
İşte böyle.
İşte böyle.
Kalbin küt. Küt.
Atacak. Ali Emine ile.
Ne kadar da mutlusunuz.
Darısı başımıza inşallah.
Amin.
Ali Emine ile.
Çok mutlu olun Emi. Hemen. Mutlu olun.
Türkiye size mutluluklar diliyor.
Ali Emine ile el ele.
Göz göze. Ve sonsuza dek.
Belki bir bardak suda.
Belki de koskocaman bir okyanusta.
Seninle ölmek.
Seninle gömülmek.
Ve yeniden.
Ben sensiz her şeye sustum. Koca dünya
Seninle dirilmek istiyorum.
İçinde yoktum.
Aşkımız sonsuz.
Yıllar sürdü. Hoş geldin gönlüme, kaderim.
Çok şanslısın be anam.
Ali. Sen bizim
Bir tanemizsin.
Ali sen Emine için. Ekmek gibi.
Su gibi.
Tertemiz bir şeysin.
Ali sen harika bir insansın.
Senin tertemiz bir kalbin var Ali.
Ali Emine'nin gökyüzüsün.
Ali sen Emine'nin gökkuşağısın.
Ali sen Emine'nin yüreğisin.
Ali sen Emine'nin nefesisin. Ali. Sen.
Güçlüsün.
Güvenilirsin.
Anlayışlısın.
Eğlencelisin.
Ömürlük sev, bir günlük sevme. İyi günde, kötü günde sakla göğsünde.
Romantiksin.
Kalbe iyi geldin, benden hiç gitme.
Çok tatlısın.
Ali.
Sen ne kadar yakışıklı bir adamsın öyle ya.
Maşallah maşallah.
Ali Emine'yi hiç bırakma olur mu?
Olur mu?
Ali Emine gibisini bulamazsın.
Onun değerini bil.
Ali yakala bu Emine'nin kalbi.
Geceydi ruhum.
Emine şimdi kalk ve Ali'ye kocaman bir öpücük gönder. Çünkü o çok tatlı.
Pamuk gibi.
Oh mis gibi.
Lokum gibi.
Yardım estim. Umudum sen, huzurum sen, yeniden doğdum.
Ali bu şarkı senin için.
Her şey seninle güzel, yolda yürümek bile olmayacak düşlerin peşinde koşmak bile. Her şey seninle güzel, bu toprak, bu taş bile. İçimdeki bu korku, gözümdeki yaş bile. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa, seninle paylaştım tek bir gün yeter bana. Beklenmedik bir anda ayrılık Gelip çatsa seninle paylaştım tek bir gün yeter bana. Her şey seninle güzel, duyduğum bu ses bile. Yalnız içtiğim su değil, aldığım nefes bile. Her şey seninle güzel, bu yağmur, bu kar bile. Yüzümdeki gözyaşının izleri onlar bile. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa seninle paylaştım tek bir gün yeter bana. Beklenmedik bir anda ayrılık gelip çatsa seninle paylaştım tek bir gün yeter.
Türkiye'de seni çok seviyorum Ali.
Ali bizi unutma.
Bye bye.
Seninle her şeye varım ben. Sen benim uğurlu yolumsun. Yıldızlara yürürüm senle. Sen iste canım senin olsun. Seninle her şeye varım ben. Sen benim uğurlu yolumsun. Yıldızlara yürürüm senle. Sen iste canım senin olsun. Sen her şeysin. Canımı canına katabilirsin. Canım sensin. Beni şu ateşe atabilirsin. Sen her şeysin. Canımı canına katabilirsin.
İşte bu da mutlu son.
Beni şu ateşe atabilirsin.
Sen benim için teksin bu dünyada. Meleksin, meleksin, her şeyimsin benim. Yaşayamam sensiz, yaşayamam asla. Doyulmaz balımsın, kelebeksin.
Sen benim için sıcak bir güneşsin. Bugünlerim yarınlarım.